Hello, old friend. Been a long time.
Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir Red Dead Redemption videosuna hoş geldiniz. Şimdi gidip profesörün görevlerini yapacağım. Hadi bakalım. Biri John Marston mı dedi? Neyse.
Oh, incredible. Simply incredible.
Hello, Professor.
Oh, hello, sir. Oh, Mister Marston, sir. Good day, good day. How are you?
Well, my family's health and well-being are being threatened by some unscrupulous government agents, and my own hard-won freedom is under duress. But these problems aside, I suppose I'm fair.
Ah, yes, the problems of civilizing nomads. Uh, tell me, sir, are you from Norse stock?
Not as far as I know.
Bu da deli.
I was raised in an orphanage. My father was Scottish.
Manyakmış bu da.
Hmm, unfortunate.
Babası İskoç. John Marston.
You make an interesting case for my theory of natural population characteristics.
Hmm.
Really?
Well, yes, a white man, obviously, but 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 with a savage spirit. Uh, uh, trust me, sir, I mean savage in the best <laughs> possible sense. Uh, natural nobility, but also simple, uh, pure. Uh, I've been looking at some blood samples through my microscope, and, and you know what?
No.
Uh, well, of course you don't. It's a remarkable breakthrough. I've been looking at the blood of both natives and white men of corresponding height, weight, and age, and you know what?
Again, no.
They're exactly the same. It's remarkable. It completely refutes my last book. But I'll tell you what, sir. This sabbatical in the field may have been somewhat forced upon me by circumstance, but my scholarship has benefited enormously.
Manyağın bulduğu şey bu mu yani? Gitmiş Kızılderililerin bir de e, normal beyaz adam, yani Avrupalıların kanına bakıyor.
Uh, would you cocaine?
İkisi de aynıymış.
Not right this minute, no.
Tabii iki kan da aynı olacak yani, manyağa bak ya.
It entirely restores the ego. Uh, it takes one back to a primal state. It helps my thinking enormously. <laughs> Oh, oh, Nastas, uh, uh, come on. Uh, come in, sir. Would you like to take off your slippers? Or, or, or skin a rabbit?
Ya adam İngilizce biliyor, sen niye manyak manyak konuşuyorsun ki?
I know we cannot see the stars, but still my heart is pure, and we meet as equals. These savages must be spoken to simply in metaphors.
No, sir. I grew up on a reservation and attended school.
Oh, lovely.
But I
Adam İngilizce biliyor musun zaten? Boş boşuna o kadar kendini yiyor.
I know where the group of bandits you seek are Both of you. Van der Linde has attracted a following of young men on the reservation. They are turning to bad things.
The savage heart cannot be conventionally civilized. I was right all along.
Where's Dutch van der Linde based?
In the hills, in Cochise. Let's go. I know a way there that is not guarded.
Hadi gidelim şu Dutch'ı yakalayalım.
Marvelous. <laughs> Simply marvelous.
Profesör ya sen de manyaksın hiç. Ben şöyle düzgün biriyle tanışamayacak mıyım ya?
Time to do our bit for humanity, Mister Marston.
Come, let's hurry. Stay close.
Herkes deli ya. Rockstar'ın yani yaptığı şey böyle yani.
So, I understand we have a mutual interest in Mister Van der Linde.
Rockstar evreninde her zaman bir deli vardır yani.
You gonna kill him too?
Kill him?
G T A'da bile vardı yani.
Good God, no! What is it with you people out here? No, Van der Linde fascinates me. A white man living among natives. A civilized mind turned savage.
Come on.
It's reverse integration or regressive acculturation. Uh, I don't know. I, I haven't found a name I like yet.
He was never that civilized.
Ah, but of course. <laughs> Edgar Ross mentioned your unique history with the man. Although I was away with the fairies at the time, I must admit. Surfing great waves of euphoria. Ah. Well, anyway, yes, uh, some kind of Robin Hood Oedipus communist tale of naivete and betrayal, if I remember correctly.
Ne oluyor lan?
We ran in a gang together, Professor. I wouldn't try to read too much into it.
Buffalo'ydu değil mi o? Buffalo'yu vuruyor manyaklar.
It's my job to read too much into everything, dear boy.
Buralar daha güzelmiş ya. Harbiden çok güzel yerlermiş ya.
These trees are quite foreboding, Nastas. Are, are you sure this is the right way?
Yes, sir.
It's rather dark.
Ain't you never seen trees before? I thought you were a brave cultural explorer.
It's this way, mister.
Slow up.
Bir de orman içine gireceğiz daha da.
Good Lord, no. I rarely leave my room. I explore with the mind, Mister Marston.
Enjoy it while you still can. Soon you will have cut down all of these trees.
Me? Or are you making a sweeping statement about the white man in general?
Aa domuz.
There is no respect for the land anymore.
Domuzlar.
I'm sensing some hostility, Nastas.
Kızılderili doğru söylüyor. Yakında diyor bunları keseceksiniz. Hiçbir şey kalmayacak.
Some anger.
Ağaç falan bırakmayacaksınız diyor.
Put me to this primal emotion where it's coming.
Çok doğru söylüyor. Amerikalılar ya da Amerikalılar diyorum ya.
Don't worry about it, Professor.
Beyaz insanların hepsi böyle. <laughs> Beyaz insanların hepsi ağaçları kesip her tarafı betonla dolduruyorlar. Bir tek Kızılderililer doğru düzgündü.
Zaten oyunda pek Kızılderili kalmamış durumda. Çoğunu Dutch e, yanına almış zaten. Çete kurmuş. E, bir işte şu an Kızılderili iyi olan Nastas var yanımızda.
There's the cliff. We'll leave the horses here and climb the rest of the way.
Remarkable. I'm afraid I don't really have much of a head for heights. More of a, a head for highs. <laughs> well, well, anyway, I'm sure Nastas will help you. I must be on my way.
Bu korkak kaçacak şimdi kesin, evet.
I've got work to do.
Evet, gidiyor.
Thanks for the help.
Goodbye, gentlemen. Enjoy yourselves.
Hiçbir şey yapmadı ki bu. Böyle boş boşuna geldi yanımıza.
Let's get moving, mister!
Şimdi çıkacağız yukarı doğru. Galiba dağın en tepesine çıkıyorduk. Oradan bakacağız yani. Ee, Dutch'ın kampını araştıracağız. Bakalım kim var kim yok falan. Hadi bakalım. Oo, bu adam iyi tırmanıyormuş ya. Aha, kırılacak.
Damn!
Sonunda kurtuldu. Ee, biz çıkamayacağız. Hep böyle olur değil mi? Biri çıkar kırılır.
See if you can find another route, Mister Marston.
Biz çıkamayız. Sonra da başka yol bulmamız gerekecek.
I will have a look around.
Hep oyunlarda böyledir. Şuradan çıkalım. Dur dur dur. Düştüm. Şuraya çıkacağız kesin. Evet. Buradan böyle. Oraya gideceğiz. Tamam. Aa, tavşanlar. Nastas burada ne arıyoruz Nastas?
I think there's a path through this cave.
Hadi bakalım. Hani ma ha, mağara. Ha, tam buradan mı geçeceğiz? Tamam.
Good. This should save us some time. No harm done.
Buralar güzelmiş bayağı ya.
Ben silahı yine hazırlayayım, ne olur ne olmaz. Birileri saldıracak gibi sanki. E kapalı burası.
This way!
Bu kim lan? Bu manyak kim böyle? Bir anda çıktı geldi. Isırdı bunu da. Bir dakika bakayım bir. Bu ne? Yok ısırmadı da yani. Ha, bıçakla saldırdı değil mi?
Explosives!
Koş! Koş koş bomba! Dinamit yani.
I guess it's too late to talk about things.
Bu ne lan böyle bir anda deliler çıktı buraya. Bu madenciler ne olmuş? Kafayı mı yemiş?
Now on to the next one. Put your gun down, friend.
I'm hurt pretty bad.
I don't think you should go any further.
Bu da yaralandı.
I'll be fine. But you go ahead. I don't want to slow you down.
You sure you're all right?
Just need to take it slow. Go on. I'll catch up or see you on the way down.
Şimdi tek başımıza ilerleyeceğiz. Bu adam yaralandı hiç.
Don't worry about me. Go look for Van der Linde. Good luck.
Vay be, adam hiç takmıyor ha. O kadar yaralandı ama. Diyor beni merak etme sen git. Şimdi böyle tırmanacağız tırmanacağız. Ayı sesi duydum sanki. Gelecek kesin. Aa, ayı burada, tamam. Öldürdün mü? Tamam, öldü. Ne yapmış lan bu, keçiyi öldürmüş. Bunları soyalım. Götürürüz. Keselim bunları. Satarız.
This is messy.
Oo, şimdi ayıyı da keselim. Ayıdan para, bayağı para çıkar.
Tough one, ain't you?
Tamam, bu kadar. Oo, ayı mahvoldu. Çırılçıplak kaldı. Şimdi buradan mı çıkıyoruz? Tırman da tırman. Aslında Rockstar oyunlarını böyle yapıyormuş ya. Ta e, Red Dead Redemption'dan başlamış aslında G <laughs> T A. Aha! Ne oldu lan bir anda? Oha!
Stop that!
Ben tam konuşurken
I'm afraid you're mine.
yani demek istediğim şu ki Rockstar her oyunu geliştirdiğinde bir, ön, bir sonraki oyuna ekleme yapıyor.
There we go.
Burada ne güzel bir dağa tırmanma olayımız var ve Grand Theft Auto beşte de bu olay olacak. Güzel aslında ya. Rockstar iyi yani, işini iyi yapıyor.
Come on. Let's get this over with.
Her oyunda deneyim kazanıyor. Ondan sonra diğer oyunu ekliyor. Şimdi bayağı bir oyundan deneyim kazandı ve tabii o yüzden de G T A beş çok daha güzel olacak. Evet, bekliyoruz bakalım. Bir ay falan kaldı ona da zaten, değil mi? Oo, bayağı yukarı çıktık. Oo. Şimdi buradan Dutch'ı görecektik galiba. Dutch'ın kampını. Evet, burada inceleyecektik. O kim lan? Bu Dutch hep Kızılderilileri yanına almış. Dur, sessizce öldürmem gerekiyor. Çünkü yavaş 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 yavaş. Lan. Ya of. Ne hayvan gibi hayvan gibi adammış lan, ölmedi. Tamam. Aa, dürbünü alacak mıyız? Güzel. Tam kafadan vurdum ama.
Hmm, şimdi Dutch'ın yerini bulacağız. Hadi bakalım. Lan bunlar nasıl bir yere böyle... Oo, polisi yakalamış bunlar. Ha, bunlar buraya yerleşmişler ha. O gördü lan bizi. Yuh. Yuh, oradan gördün bizi ha. Bayağı iyi adammışsın ha. Ne de olsa John Marston'ı eğitmiş kişi yani. John Marston sen de kabak gibi ortadasın yani. Biraz insan yatar yani. Yere yatsan hiç görmeyeceklerdi seni.
Mister Marston?
Neyse bunlar bulmuş beni.
Mister Marston! Mister Marston.
O kadar dağa inmek iyi olmaz zaten.
Here you go, Mister Marston.
That stuff away.
You banged your head. Nastas and I carried you down.
Hmm.
Uh, well, uh, Nastas uh, heard the shots and he hurried up to rescue you, and he carried you down. I improvised an escape plan. I'm more of a planner than a man of action. <laughs>
Thank you, gentlemen.
Friends of mine are with Van der Linde.
We must try to reason with them, sir. Van der Linde's gang contains several natives. We must meet with them and try to save them from disaster.
My people have already endured many disasters. Before, this was all our land.
And now we have brought you civilization. Well, sure, it hasn't been easy.
Ya şimdi bunlar kavga edecek ya.
It hasn't been easy for anyone, Nastas. Why, I knew a man whose father once shot eighteen natives in one afternoon out in Wyoming.
Evet, bu toprakların hepsi Kızılderili'ye ait. Siz geldiniz, işgal ettiniz buraları.
Oh, the man was quite, quite traumatized. He took to lying with choir boys.
You're a wise man. You are a very stupid man, mister.
Gentlemen, I'm gonna leave you to figure out right from wrong.
Ya bu profesör olmuş.
You are simple-minded, sir.
Hala Kızılderililere diyor ki biz size uygarlık getirdik.
But I do not blame you for not understanding reason.
Nereye uygarlık getirdin? Şu haline bak ya.
Then again. <laughs>
Lan o kadar karşı çıkılır mı bu adama? Baksana adam öküz gibi seni anında haşat eder zaten. Neyse bu görev de bitti. Güzel görevdi bu sefer yani. Biraz daha farklıydı.
Nice evening to you.
İyi.